Merhaba arkadaşlar, hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. İnternet sağlayıcısının e, altyapı çalışmalarından dolayı kısa bir ara vermek zorunda kaldım. E, bugün akşam Amerika Philadelphia Park e, yarışlarıyla birlikteyiz tekrar. Hepinize bol şanslar ve keyifli seyirler e, diliyorum. dokuz koşulu programın ilki akşam yirmi kırk dokuzda başlıyor. Philadelphia'da gerçi on bir koşu var. T J K üçüncü koşudan itibaren dokuz koşuyu aldı. İki tane alternatif tekim var. Banko diyebileceğim bir at çıkaramadım. Ee, ilk alternatif tekim burada. Ee, birinci koşuda bin altı yüz yetmiş metre çim pistte koşulacak maiden koşuda e, dört numaralı e, Boston Alp e, alternatif tek olarak yazılabilir. Baktığımızda e, koşularına dört kere koştu ama rakiplerine göre daha yüksek ikramiyeli, daha zorlu gruplarda koştu. E, handikapına baktığımızda da zaten bunu görüyoruz. E, bugün için tek yazılabilir. Diğer alternatif tekim de beşinci koşuda olacak. E, burada tek atmaz iseniz e, dört numarayı, bir numaralı Magic Wizard, altı numaralı Clear Cat ve üç numaralı Staff e, Sergeant dördün rakibi olacaktır. dört numara bir adım önde, sonra bir, altı ve üç şanslı gördüğüm safkanlar. İkinci koşu bin dört yüz metre kum pistte koşulacak satış koşusu, yedi bin beş yüz dolara satış fiyatları var safkanların. Önceliğim dört numaralı Dench Nabit olacak ki son koşusunu burada dokuzla birlikte koştu. Rakibi dokuz numarayla kafa burun girdi. dokuz numara gerçi geçmiş olsa da dördü. Bugün için Paco Lopez idaresinde önceliğim dört numara, sonra dokuz numaralı e, Vershi Passion, yedi numaralı mister Total ve üç numaralı Manuka Body e, yine şanslı gördüğüm safkanlar. Sıralamam dört, dokuz, yedi ve üç oldu ikinci koşu için. Üçüncü koşuda e, satış koşusu bin altı yüz yetmiş metrede altı safkan yarışa kayıtlı. E, burada e, yani performanslarına baktığımda çok da farklı değil. Ben burası için e, H dedim. E, sıralamam ise e, üç numaralı Royal, Royal Cup, dört numaralı Giant Green, altı numaralı Petulant Delight, beş numaralı Political, bir numaralı Arrivederci ve üç numaralı Royal Cup şeklinde. Burası için e, H dediğim zor bir koşu bana göre. üç, dört, altı, beş, bir ve üç sıralamam oldu. Philadelphia Park'ta ikinci altılı ganyan dördüncü koşu ile başlayacak saat yirmi iki onda bin altı yüz yetmiş metrede şartlı koşu. üç at değerlendirmemi aldım. İlki üç numaralı Garapolo. Sonra beş numaralı Showing Off, elli iki handikapta ama dereceleri çok da farklı değil rakiplerinden. E, bu rakiplerin de yanında da e, ben şablonuma dahil ettim. Ve son olarak da iki numaralı Midlaner, yine eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar, sıralamam üç, beş ve iki. Beşinci koşu bin üç yüz metre kum pistte satış koşusu. Safkanların satış fiyatı on beş bin dolar. Burada da yine e, alternatif tekim, diğer alternatif tekim e, Michel Sanchez idaresindeki altı numaralı Passage of e, Lines oldu. Rakiplerine göre e, yarım boy e, önde görüyorum altı numarayı. E, alternatif tek olabilir. E, eğer dördü tek atarsanız birinci koşuda e, bunun yanına at yazabilenler için dört numaralı Fox Red, beş numaralı Craze Bickley Love ve yedi numaralı Dizzy Gillespie, e, yani altının kötü koşması halinde devreye girebilecek diğer safkanlar. Altı numara alternatif tek, dört, beş, yedi de onun rakipleri olduğunu düşünüyorum. Birinci altılı ganyanın son ayağı altıncı koşu bin altı yüz yetmiş metre çim pistte dişilerin koşacağı bir yarış. Burada e, yedekte iki kısrak var. altı numarayla on bir numara yedekte. E, muhtemelen şartlı kayıtı yapmış olabilirler. E, kum pistte koşulacaksa e, koşabilir. Ama en az iki at çıkacak burada muhtemelen. altı ve on bir yedekte. dört kısrak e, yazdım şablonuma. İlki beş numaralı Lady e, Lana. Şu anda A G F tablosunda da favori olan beş numara. Rakipleri yedi numaralı Monster Rising. Şu an bakıyorum oldukça gerilerde e, verilen bir safkan. dokuz numaralı Melitsa ve son olarak bir numaralı Dream Mind of Diseases. Ee, yine sürpriz yapmasını beklediğim Fruit temsilcisi bir numara. Çok sürprize öneriyorum. beş, yedi, dokuz ve bir burada şanslı gördüğüm kısraklar. yedinci koşuya geldiğimizde bin iki yüz metre e, şartlı bir koşu. iki yaşlı İngiliz taylarının. Burada da günün e, en favori safkanları, safkanlarından biri var. bir numaralı V-Mart, yüzde altmış üç A G F oynanma oranı var şu ana kadar. Evet, benim de favorim ki e, Saratoga'da ilk koşusunda bin yüz metreyi altmış beş sıfır yedi ile sekiz boy farkla kazandıktan sonra e, bin altı yüz metrede Stakes koşuya gitti. Orada e, beklentilerin altında kaldı. Bugün için yine e, Parix'te burada şansını arayacak. Oldukça şansı e, fazla. Ben yine de yanına bir rakip yazdım. Buradaki maliyeti en yüksek taylardan ve e, Frank Pennington da e, iki yaşlı ve üç yaşlı taylarda Kazanma oranı oldukça yüksek ki altı numaralı Ferrari Kit'ten bahsediyorum. yüz bin dolarlık safkan <clears throat> iyi bir başlangıç yaptım. O da sonra daha yüksek yarışlarda koşup e, beklentilerin altında koşunca elli dokuz günde geri alınıp tekrar hazırlandı. Bugün için birin sert rakibi olacağını düşünüyorum. Önceliğim bir numaralı V-Mart. Yanına önerdiğim rak-, rakip de altı numaralı Ferrari Kit oldu yedinci koşu için. sekizinci koşu bin iki yüz metre kum pistte yine dişilerin koşacağı bir yarış. Sürprize açık bir yarış. sekiz kısrak var. Ben altısını değerlendirmeme yazdım. Önceliğim iki numaralı She Sa Super Freak. Sonra dört numaralı The Goddess of Snakes. bir numaralı Plan Drunk. altı numaralı Sima Lok. beş numaralı Imperial Mum ve sekiz numaralı Billy Anna e, sırasıyla şanslı gördüğüm kısraklar oldu arkadaşlar. iki, dört, bir, altı, beş ve sekiz. Philadelphia Park'ta son koşu gece sıfır sıfır yirmi beşte başlayacak. Satış koşusu bin iki yüz metre kum pistte. E, yedi bin beş yüz dolara satış fiyatları var safkanların. Burada da yedek bir safkan on üç numaralı at yedekte, en az bir at çıkacak burada. Ee, önceliğim altı numaralı First Navy Admiral oldu. Silvestre Gonzalez idaresinde ki bugün iki üç ata deklare oldu Silvestre Gonzalez. Kazanma oranı da burada oldukça yüksek bir jokey. Üçüncü sırada e, Ruben Silva, Frank Pennington ve e, onun gerisinde hemen Silvestre Gonzalez geliyor. altı önceliğim. Sonra on iki numaralı Crafty Jack, Frank Pennington idaresindeki. on bir numaralı Shaki Cat, Paco Lopez idaresinde yine şanslı bir safkan. iki numaralı High Velocity, üç numaralı Victorious Dynasty ve son olarak sekiz numaralı Hilly's Hope, ee, yine burada sürpriz yapmasını beklediğim safkanlardan biri. Dolayısıyla sıralamamda altı, on iki, on bir bu üçü e, bir adım önde tuttuğumu söyleyeyim e, son koşu için. Sonra iki, üç ve sekiz yine yazabilenlere önereceğim e, safkanlar oldu arkadaşlar. E, Parex ile ilgili değerlendirmelerimi paylaştım. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.